Herkese yeniden merhaba. Rasyonel sayılar konusunun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk video çok uzun olsun istemedim. Hatta bundan sonra videoları daha da kısa. on beş yirmi dakikanın üstüne çıkmayacak şekilde gerekirse konuyu ikiye bölerek ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi bugün sıralamadan, rasyonel sayılarda sıralama konusundan bahsedeceğiz. Ve geriye bir on on beş tane de örnek çözeceğim genel olarak rasyonel sayılarda. Bundan önce ilk bölüm çok temel kavramlardı rasyonel sayılarla ilgili ve en basit kısımdı. Oraları kesinlikle sağlam bir şekilde oturtmuş olmanız gerekiyor. Peki, rasyonel sayılarda sıralamayı birkaç ana başlıkta inceleyebiliriz. Bir, paylar eşit ise, sonra paydalar, paylar ya da paydalar eşit ise burada neler oluyor? Bunu inceleyeceğiz. İki, paylar, paydalar farklı ise neler oluyor? Buna bakacağız. Genel başlık olarak. Üçüncüsü de pay ve payda arasındaki farklar sabit ise, bu çok önemli. Pay payda arasındaki fark sabit ise neler oluyor? Bunu inceleyeceğiz. Öncelikle paylar eşitse, bakalım sabit mi dedik? Heh, eşit demişiz, doğru. Paylar eşit ise neler oluyor? Şimdi bir rasyonel sayı bize bir çokluk belirtiyordu. Ne gibi? Dedi ki mesela iki bölü beş demek bir bütünü beş parçaya bölmüşüm ve bunun ikisini almışım. iki bölü beş. iki bölü beş bize bunu söylüyordu. Şuraları al. iki bölü beş. Burada nasıl bir kıyaslama yapabilirim? Birim çokluk, aldığım birim çokluk hangisinde daha büyükse ve ondan kaç tane almışsam buna göre bir fikir edinebilirim. Diğer taraftan elimizde aynı paya sahip başka bir çokluk olsun. Aynı bütünü yedi parçaya bölüp ikisini alacağım bu sefer. Şimdi temel mantık şu. Bir bütünü beşe böldüğümdeki parçası mı daha büyük olur? yediye böldüğümdeki parçası mı daha büyük olur? Tabii ki iki bölü yedi için de buraları alacağım. Bu bana iki bölü yediyi veriyor. En küçük parçası yediye bölündüğü için daha küçük parçalara bölünüyor. Şu arkadaşın birim parçası daha küçük. Bundan iki tane almak, bundan iki tane almaktan daha az bir çokluk belirtir. Öyleyse iki bölü beş büyüktür iki bölü yediden. Ne diyoruz? Burada Türkçesi nedir bunun için? Paylar eşit ise paydası büyük olan daha küçüktür. Evet, paylar eşitse paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Paydalar eşit olduğunda durum tam tersi olur. Bu bir A diyelim buraya. İkincisi birinci durumun ikincisi B. Paydalar eşitse paydalar eşit ise. Bu bana doğrudan aslında e, ayrıca incelemeye de gerek yok. Mesela iki bölü beş ve üç bölü beş. Birim parçaya bölmüşüm. üç bölü beş ne olacaktır? Farklı bir renkle yapacak olursak e, farklı bir renk. Şurası üç bölü beş. Bu da bana üç bölü beş verecek. Birim parçadan üç tane almak, iki tane almaktan daha e, büyük bir çokluğu belirtir. Öyleyse paydalar eşit olduğunda yazıyorum hemen. Paydalar eşit olduğunda payı büyük olan daha büyüktür. Bu ilk şıkkımız en kolayı. Şimdi sırada ne var? Paylar ve paydalar eşit değilse, ikinci durum. Eşit değilse, her ikisi de eşit değilse o zaman birkaç farklı yöntemim var. Birincisi eşitlemeye çalış. Neyi eşitlemeye çalışırım? Payı ya da paydayı, hangisi daha kolay eşitlenebilirse. iki bölü beş ile üç bölü yediyi incelemek istiyorum. Doğrudan paydaları eşitleyebilirim. Ya da payları, payları eşitlemek daha kolay gibi. Ama e, alışkanlığınız payda eşitlemek üzerine ise hiç yormayın. İkisi aynı enerjiyi götürecektir. on dört bölü otuz beş, diğer tarafta on beş bölü otuz beş. İşte buyurunuz. Paydalar eşitlendi. Payı büyük olan daha büyüktür. on beş bölü otuz beş yani üç bölü yedi büyüktür iki bölü beşten. Başka eşitlemeye çalışırım. Birbirinden çıkartırım. İkinci seçeneğim, şuraya A diyelim, buraya B diyelim. Birbirinden çıkar. Birbirinden çıkar. Birbirinden çıkarma işlemi aslında e, payda eşitlemekle aynı şeyi söylüyor. Tabii ki e, bu fikir aklımıza kalacak. Bambaşka çok farklı durumlarda, daha zorlu durumlarda hangisi kolayımıza gelirse onu kullanacağız. Birbirinden çıkarmak. Şimdi e, çok sık karşımıza çıkan son durum. Pay ve payda arasındaki fark sabitse. Burada da ikiye ayıracağım. Bir, basit kesirler için basit kesir. İki, bileşik kesirler için ayrıca inceleyeceğim. Bileşik kesirler için. Şimdi neden fark ediyor? Bunu sayı doğrusu üzerinde görmek daha kolaydır. Şimdi sıfır burada olsun, bir burada olsun. Pay ve payda arasındaki farkları sabit olan basit kesirleri inceleyelim. Mesela iki bölü beş, sonra beş bölü sekiz. Bu böyle gitmek zorunda değil. Yani beş ile bitti, beş ile başladı. Önemli değil. iki bölü beş, on bölü on üç, işte yirmi bölü yirmi üç şeklinde de gidebilir. beş bölü sekiz, sekiz bölü on bir, on bir bölü on dört. Devam etsin. yüz bölü yüz üç.
Şimdi dikkatli bakınız. iki bölü beş nerededir? Şurası bir bölü iki. Yarısı sıfır ile birin tam ortası. iki bölü beş bunun solunda kalır. Solunda kalır. iki bölü beş şuralarda bir yerde kalır. beş bölü sekizin bundan biraz daha e, bir bölü ikinin sağında kaldığını görebilirim. sekiz bölü on bir, bunları birbirine bölersek eğer sekize on bire, beş sekize iki, iki beşe gittikçe sayı değerleri büyüdükçe sayının da, yani bu belirttiği çokluğun da büyüdüğünü görebiliriz. yüz bölü yüz üç bire çok yakın bir değerdir. Yani pay ve payda arasındaki farklar eşit ise sayı değerleri büyüdükçe kesrin değeri büyür. yüz bölü yüz üç. Yazalım. Şimdi bileşik kesirde bu işlem nasıl oluyor? Bileşik kesir için de şöyle bir örnek verelim. Beyazla yazıyorum. Tam tersi. Bu sefer beş bölü iki, sekiz bölü beş, on bir bölü sekiz, on dört bölü on bir, nokta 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 yüz üç bölü yüze bakalım. Şimdi birden sonra bileşik kesir demek bir ya da birden büyük, eksi bir ya da eksi birden küçük. Yani ya bir tam ya bir tamdan fazlasını belirtecek bana. Dikkatli bakınız. beş bölü iki, ikiden bile fazla. ikiden bile fazla. ikinin sağında kaldı. sekiz bölü beş, ikinin solunda kaldı. on bir bölü sekiz, sayı değerleri arttıkça sayılar bu sefer bire yaklaşıyor. Bakınız burada birimiz burada. Bizim birimiz burada. Sayı değerleri yüz üç bölü yüz bire çok daha yakın. Öyleyse ne anlıyorum ben? Bileşik kesirlerde payla payda arasındaki fark sabit ise sayı değerleri arttıkça kesrin değeri küçülür. Çünkü bire yaklaşır. Sayı değerleri azaldıkça sayı birden epey büyümeye başlar. Hemen yazıyorum bunu da görsel olarak aklınıza kalsın diye. Evet, sayı değerleri büyüdükçe kesrin değeri azalır diyoruz. Sıralamayla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hemen örneklere geçelim. Şimdi tam olarak burada kalmıştık. iki eksi bir bölü altı çarpı üç bölü dört. üç ile altıyı sadeleştir. Burada iki kalsın. Önce tabii ki işlem önceliği çarpma var burada. Bununla ilgileniyorum o yüzden. bir çarpı bir, bir, iki çarpı dört, sekiz. Yani ne elde ettim? iki eksi bir bölü sekiz artı bir bölü dört. Artık payda işleyip gidebilirsiniz. Burayı dört ile, burayı bir ile, burayı iki ile genişlettim. sekiz eksi bir artı iki bölü... Aa, yanlış. Burayı sekiz ile genişleteceğim. Çok özür dilerim. Bunun paydası bir çünkü ve sekizde genişletiyorum. Yani burası on altı oldu. on altı eksi bir artı iki bölü sekizdir bu ifade. on beş iki daha on yedi bölü sekiz. Cevap C şıkkı. Devam ediyoruz. Şekilde gösterilen bir kilogramlık lokum.
Ar- aralarında Arda ve Zinet'in de bulunduğu beş arkadaşın her birine eşit şekilde paylaştırılıyor. Yani her biri bir bölü beş alıyor. Herkes bir bölü beş alıyor. Arda kendi payını iki kardeşiyle, Zinet ise kendi payını altı kardeşiyle eşit bir şekilde paylaşıyor. Buna göre Arda Zinet'e göre kaç kilogram fazla lokum almıştır? Şimdi öncelikle her birine Arda bir bölü beş, Zinet bir bölü beş alıyorlar öncelikle. Arda kendi payını iki kardeşiyle paylaşıyor. Yani aslında kendi payını üçe bölüyor. Arda ne yapıyor? bir bölü beş bölü üç. Yani bir bölü beş çarpı bir bölü üçten Arda kendisi bir bölü on beş kilogram e, lokum almış oluyor. Zinet altı kardeşiyle paylaşıyor. Yani aslında yedi parçaya bölüyor kendisiyle birlikte. Öyleyse Zinet de bölü yedi diyorum. Yani bir bölü beş çarpı bir bölü yediden bir bölü otuz beş. Ne kaldı geriye? Şurası otuz beş. Arda Zinet'e göre kaç kilogram fazla lokum almış? bir bölü on beş eksi bir bölü otuz beştir bu. Kaçta birleştiririm? otuz beş. otuz beş ile on beş çarpmaya gerek yok. üç, beş, beş, yedi. Yani aslında burayı yedi ile çarpsam, burayı üç ile paydayı yüz beşte birleştirsem. Burayı yedi ile burayı üç ile genişlettiğimde yedi eksi üç bölü yüz beş eşittir dört bölü yüz beş kilogram fazla lokum almıştır Arda Zinet'ten. Burada ne var? Önce parantez içleri. iki ile genişlet. iki bölü on, üç bölü on daha. Burası beş bölü on yaptı. Burada on beş ile birleştir. beş ile üç ile genişlet. Yani on eksi üç, yedi bölü on beş bölü yedi bölü on beş kaldı. Ne yapıyorum burada? Hemen biliyorum ki beş bölü on ya da bir bölü iki diyelim tabii ki. beş bölü on yerine beş ile sadeleştirirsem bire iki kaldı. bir bölü iki çarpı on beş bölü yedi. Bu da ne gelir? on beş bölü on dörttür cevap Denizli. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Tek püf nokta işlem önceliği. Az önceki işlem önceliğinde hata yaptım mı? Ha yok, çarpma vardı. Şimdi bölme var. bir bölü dört çarpı sekiz bölü üç diyebilirim. Bölme işleminde ikinci kısmı ters çevirip çarpıyordum. Yani bir bölü dört çarpı sekiz bölü üç. dört ile sekizi sadeleştirebiliyorum. iki kaldı. iki bölü üç geldi buradan. Burası iki bölü üç. Artık gerisi kolay. Ne var elimde? bir eksi iki bölü üç artı on bir bölü üç. Burada paydalar eşit. Eksi iki bölü üç tabii ki bu. Eksi iki bölü üç artı on bir bölü üç daha ne yapar? dokuz bölü üç. Şurası için konuşuyorum. Burası eşitleri çıkartalım. dokuz bölü üç yani üç. bir burada. Bunun sonucu artı üç. bir artı üçten dörttür cevabı.
Hmm, biraz daha karışıkmış gibi görünüyor. Şimdi hemen biraz hızlanalım isterseniz. Paydayı bir ile genişleteceğim. dört kere dört on altı, üç daha on dokuz bölü dörttür burası. on dokuz bölü dört. Eksi. iki kere iki dört, eksi bir, üç bölü iki. Payda dört olacaksa mesela. Payda dört olacaksa iki ile genişletirim. altı bölü dört yaparım. Ha, yukarıyı buldum bile. on dokuz eksi altı on üç bölü dörttür kesir çizgisinin yukarısı. üç kere beş on beş eksi bir on dört bölü üç burada. on dört bölü üç yazıyorum. Eksi altı kere dört yirmi dört, bir daha, bir daha beş. yirmi beş bölü altı. E burayı payda eşitlersem yirmi sekiz bölü altı yapar. Yani buradan da üç bölü altı gelir. Hatta burayı bir bölü iki yazabilirim. Şimdi ne kaldı elimde? on üç bölü dört bölü bir bölü iki, yani çarpı iki bölü bir. İkiler gitsin. on üç bölü ikidir cevabı. Umarım çok hızlı gitmiyorumdur. Biraz basit diye. Anlamadığınız yerleri mutlaka kendiniz, öncelikle kendiniz çözmeye çalışın. Sonra yorumlara yazabilirsiniz. Burada ne var? Burası bir bölü birdir. Burası üç bölü birdir. Yani buradan şunu anlayacağım ben. bir bölü bir çarpı aşağıda iki bölü üç bölü durumunda üç bölü iki geldi. Yani şurası üç bölü iki. bir bölü iki bölü üç bölü bir ise bir bölü iki çarpı bir bölü üçtür. Yani şuradan bir bölü altı geldi. üç bölü iki artı bir bölü altı. üç ile genişlet. Ne olacak? dokuz artı bir bölü altıdan on bölü altı. on bölü altı. iki ile sadeleştir. beş bölü üç. Sadeleştirme yapmak gerekebilir. Şıklarda daha sade hali bulunuyor olabilir. Aşağıdaki sayı doğrusunda bir bölü üç ile dört bölü beş arası yedi eş parçaya, üç bölü iki ile yedi bölü üç arası beş eş parçaya ayrılmıştır. Bakınız şu mesafeyi bulurum. Şu mesafeyi bulurum. Nasıl bulurum? dört bölü beş eksi bir bölü üç. dört bölü beş eksi bir bölü üç. beş ile üç ile on iki eksi beş yedi bölü on beştir burası. yedi bölü on beş. Bakalım doğru yaptım mı? Şurası beş. Pek görünmüyor. Şurası beş ile genişlettim. Şurayı üç ile, evet. Ee, on iki eksi beş. yedi bölü on beş. Şu mesafe yedi bölü on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölünmüş. Ve bu yedi parçanın bir, iki, üç, dördüncüsünü almış. yedi parçaya bölelim. yedi bölü on beş bölü yedi. Yani çarpı bir bölü yedi olacak. Yani bir bölü on beş. O zaman her bir mesafe bir bölü on beş ilerlemiş.
Ve dört tane var. dört bölü on beş ilerlemiş. bir bölü üçe dört bölü on beş eklersem A'yı bulurum. Nasıl yaptığımı anlamışsınızdır umarım. Şimdi bu mesafeyi buldum. Şurayı buldum. yedi bölü on beşmiş. yedi bölü on beş yedi parçaya bölünmüş. Her bir aralığı buldum. Her bir mesafe bir bölü on beş. Bundan dört tane alınmış. dört bölü on beş. bir bölü üçten dört bölü on beş devam edeceğim. Yani bir bölü üç artı dört bölü on beş. beş ile genişletirsem dokuz bölü on beştir burası. A dokuz bölü on beş. B için de aynı şey geçerli. yedi bölü üç eksi üç bölü iki. Nedir? on dört eksi dokuz beş bölü altıdır. Kaç parçaya bölünmüş? beş parçaya. Bölü beş yani çarpı bir bölü beş. Yani bir bölü altı. Her bir parça bir bölü altı. E, üç bölü ikiye bir bölü altı ekleyeceğim öyleyse. üç ile genişlet. dokuz bir daha on. on bölü altı. dokuz bölü on beş. on bölü altı. Birbirlerinin oranını soruyor. Yapalım. dokuz bölü on beş bölü on bölü altı. dokuz bölü on beş. Tabi sadeleştirebilirdim ama zaten şimdi sadeleştireceğim. üç ile sadeleştir. Burası beş kaldı. iki kaldı. Yeter. on sekiz bölü iki ile sadeleştir. Burası beş kalsın. Yani dokuz bölü yirmi beş. dokuz bölü yirmi beş. Biraz karmaşık görünüyor olabilir. Ee, öncesinde siz kendiniz çözmeye çalışın. Mutlaka sadece soruların cevaplarını dinleyerek çok bir işinize yaramaz. Sayı doğrusunda eksi bir ile sıfır arası beş, sıfır ile iki arası yedi eş parçaya ayrılıyor. bir, iki, üç, dört, beş parçaya. Eksi bir bölü beş, eksi iki, eksi üç, eksi dört bölü beştir burası. sıfır ile iki arası yedi eş parçaya ayrılıyor. Şu mesafe ikidir. sıfırdan ikiye gitmiş ikidir. yediye bölersem her bir parça iki bölü yedidir. Kaç parçası alınmış buradan? bir, iki, üç, dört parça. dört ile çarp sekiz bölü yedi. Ne diyor? Y eksi x. sekiz bölü yedi eksi x neydi? Eksi dört bölü beş. Eksi eksi dört bölü beş. Yani sekiz bölü yedi artı dört bölü beş. otuz beşte paydaları birleştirirsem burası beş, burası yedi. beş kere sekiz kırk. yedi kere dört yirmi sekiz bölü otuz beş. Yani altmış sekiz bölü otuz beş buradaymış. Evet. Bir sonraki soru. Sayı doğrusunda bir bölü üç ile on üç bölü on iki sayıları arası dokuz eş bölmeye ayrılıyor. Buna göre aynı sayı doğrusunda otuz yedi bölü kırk sekiz sayısının yeri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen ne yapıyoruz? Bu mesafe nedir? Bu mesafeyi ölçmek için on üç bölü on iki eksi bir bölü üç. Şu mesafeyi bulmak istiyorum. dört ile genişlet. dokuz, on üç eksi Pardon, dört ile genişlettim. Burası dört. on üç eksi dört, dokuz bölü on iki. Her bir parça dokuz, pardon tamamı dokuz bölü on iki kaç parçaya bölünmüş? dokuz eş parçaya bölünmüş. Bölü dokuz. Yani dokuz bölü on iki çarpı bir bölü dokuz, yani bir bölü on iki. Her bir parça bir bölü on iki. Şimdi bir bölü üç aslında dört bölü on iki. bir bölü on iki ekleyerek gidiyorum. Burası ne olacak? beş bölü on iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç bölü on iki. otuz yedi bölü kırk sekizi soruyor. Paydalar kırk sekiz olsa işim biraz daha kolay olur. Paydalar kırk sekiz demek her birini dört ile genişlet demek. Yani e, burası sekiz bölü pardon on altı bölü kırk sekiz aslında. Burası beş bölü on iki idi, yirmi bölü kırk sekiz. Böyle gitmeye gerek yok. Şuradan başlasam daha iyi. dört ile genişlettim. E, elli iki bölü kırk sekiz burası. elli iki bölü kırk sekiz. dört ile genişlettim. kırk sekiz bölü kırk sekiz. dört ile genişlet. kırk dört, kırk, otuz altı. Yani otuz altı bölü kırk sekiz burası, kırk bölü kırk sekiz burası. Demek ki B ile C arasındaymış. otuz yedi bölü kırk sekiz B ile C arasında. Şimdi sıradaki soru. Ee, işleminin sonucu kaçtır? Adım adım gideceğiz. Önce şurası üç kere bir, üç, bir daha dört, dört bölü üç burası. Sonra burası. Burada bir bölü bir var. bir bölü bir çarpı üç bölü iki. Yani üç bölü iki burası. Şimdi sonra bir eksi üç bölü iki. Nedir? bir eksi üç bölü iki, iki eksi üç, eksi bir bölü iki burası. Ne kaldı? dört bölü üç bölü eksi bir bölü iki. dört bölü üç çarpı eksi iki bölü bir. Yani eksi sekiz bölü üç. Başında da eksi var. Artı oldu. dört artı sekiz bölü üç. üç kere dört on iki. sekiz daha yirmi bölü üçtür bu sorunun cevabı. Adım adım gidiyoruz. Önce burası, sonra kendi içinde burası, sonra burayı hallediyorum. Sonra şu eksiği unutmuyorum ve işlemi tamamlıyorum. Bu biraz daha kolay. iki kere bir, iki, bir daha üç. üç bölü iki. Bunu ters çevirip yukarı atabilirim de oradan. Yani şurası iki bölü üç oldu. üç. bir artı iki bölü üç. üç kere bir, üç kere bir, üç, iki daha beş. beş bölü üç oldu. Yukarıda bir var. Ters çevirip yukarı attım. üç bölü beş. bir artı üç bölü beş kaldı. Şöyle yazalım. bir artı üç bölü beş yani sekiz bölü beştir bu.
Devam. En kenarlı bir çokgenin içinde yazılan bir x doğal sayısı. X'in en büyük asal böleni n bölü n'miş. Ha, n çokgenin kenar sayısını söylüyor. İçine yazdığımda da x'in en büyük asal böleni bölü kenar sayısı olarak. Yani sekizin en büyük asal böleni iki, kenar sayısı üç, iki bölü üçtür burası. Bunun en büyük asal böleni üç, kenar sayısı dört, üç bölü dörttür. Burası yedi bölü, en büyük asal böleni yedi, bir, iki, üç, altı gel. Artık bu işlemi yapacağım. bir artı üç bölü dört, yedi bölü dörttür. iki eksi yedi bölü altı, beş bölü altıdır. Bunları çarparım. yedi bölü dört çarpı altı bölü beş eşittir. iki ile sadeleştir. iki, üç, yirmi bir bölü on kaldı. Buradan iki bölü üç ile toplayacağım. Artı iki bölü üç dersem ne olacak? Ee, altmış üç artı yirmi bölü otuz, yani seksen üç bölü otuzdur. Evet. Devam ediyoruz. Hmm. Böyle bir işlemde ne yapabilirim? Böyle bir işlemde ne yapabilirim? Şuraları sileyim. İçerileri topla. üç bölü iki çarpı dört bölü üç çarpı beş bölü dört çarpı devam ediyor. elli bölü kırk dokuz. Şöyle bir sadeleştirme var. Dikkat ederseniz şöyle şöyle birbirini götürüyor. Geriye elli bölü iki kaldı. Buradan da sadeleştirdim. yirmi beştir. Benzer bir soru. iki kere bir iki dört. üç bölü iki. üç bölü iki çarpı dört bölü üç çarpı beş bölü dört nokta nokta yirmi iki eksi on yani on iki bölü on bir. Şöyle gitsin. Buraya beş yazmışım ama burası dört. Pardon. Heh. Şöyle gitsin. Ne geldi? on iki bölü ikiden eşittir altı. Bir sonraki soru. Aşağıdaki kareler yardımıyla oluşturulan örüntünün ilk üç adım veriliyor. Her bir adımda oluşturulan iki katlı yapının üst katındaki kareler boyanıyor. N'inci adımdaki boyalı kare sayısının adımdaki boyalı olmayan toplam kare sayısına oranı A n'dir. Buna göre A bir, A iki, A üç, A on, A on kaçtır? Şimdi A bir nedir? Boyalı kare sayısının adımdaki boyalı olmayan toplam kare sayısının oranı. A bir bir bölü üç çarpı A iki iki bölü dört üç bölü beş bu şekilde devam ediyor. Onuncusu ne olacak? on bölü on iki. Nasıl bir e, sadeleştirme var? Ha, bu sefer iki adımda bir. Birazcık daha açalım isterseniz bunu.
bir bölü üç, bir bölü üç, iki bölü dört, üç bölü beş, dört bölü altı, beş bölü yedi, altı bölü sekiz, yedi bölü dokuz, sekiz bölü on, dokuz bölü on bir, on bölü on iki. Evet, şimdi nasıl gidecek? üçler gitsin, dörtler gitsin, beşler gitsin, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki bir bölü on bir çarpı on iki kalacak. Bu da nedir? Ee, pardon. bir çarpı iki. iki de var burada. bir çarpı iki. iki ile on ikiyi sadeleştir. altı, bir bölü altmış altı. Güzel. Bir sonraki soru ne diyor bana? Sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı nedir? dokuz bölü on, doksan dokuz. Dikkat edin. Ee, pay ve payda arasındaki fark bir. Ve sayılar büyüdükçe bunlar basit kesir. Bunlar basit kesir. Sayı değerleri büyüdükçe sayılar bire doğru gittikçe yaklaşıyor. dokuz bölü on sıfır virgül dokuz. doksan dokuz bölü yüz sıfır virgül doksan dokuz. dokuz yüz doksan dokuz bölü bin sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz gittikçe yaklaşıyor. Yani C büyüktür. C büyüktür B'den büyüktür A'dan. Bir sonraki soru. Burada ne var? Ee, on bir bölü on beş, yedi bölü on iki, on üç bölü yirmi. Burada paydaları eşitlemek daha kolaymış gibi. Bunun üç, beş, üç, dört, beş, dört. Her birini şurayı dört ile, burayı beş ile, burayı üç ile genişletirsem payı ve paydayı şöyle yazalım. altmışta yani altmışta birleştireceğim. dört ile genişletiyorum, beş ile genişletiyorum, üç ile genişletiyorum. Ne olacak burası? kırk dört bölü altmış, burası otuz beş bölü altmış, burası otuz dokuz bölü altmış. Hangi işlem daha kolaysa ona göre strateji belirliyorum. Yani burada paydaları eşlemek daha kolaydı. Paydaları eşledim. Şimdi her şey ortaya çıktı. Y küçüktür Z'den, o da küçüktür X'ten. Y, Z, X, B şık. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen bir birim uzunluğundaki üç mum sırasıyla altı, beş ve sekiz eş bölmeye ayrılıyor. Yani şurası bir bölü altı, şurası bir bölü beş, burası bir bölü sekiz. Evet. Soldaki mumun bir bölmesi dört saniyede. Ortadaki mumun bir bölmesi beş saniye. Şurası dört saniye, beş saniye.
Ee, sağdaki mumun bir bölmesi iki saniyede erimektedir. Her bir bölme. Bu üç mum aynı anda yakıldıktan on saniye sonra kalan kısımlarının boyları soldan sağa doğru A, B, C. Kalan kısımlar ne kalmış? Şimdi ne kalmış? Önce on saniyede ne kadar yanmış? on saniyede dört saniyede bir yanarsa on saniyede on bölü dört yanacaktır. on bölü dört yani iki buçuk ya da on bölü dört işte beş bölü iki diyelim. Burada beş saniyede bir bölüm yanarsa on saniyede iki bölüm yanacak. iki bölüm. Burada bir bölüm iki saniyede yanıyorsa on saniyede beş bölüm yanacak. Evet. Şimdi bunun bir bölümü bir bölü altı idi. beş bölü iki bölüm yanmış. Demek ki bir bölü altı çarpı beş bölü iki. Yani beş bölü on ikisi yanmış bu mumun. beş bölü on ikisi yanmış. Geriye ne kalacak? on iki bölü on ikiden beş bölü on ikiyi çıkartırsam yedi bölü on iki burada kalan. Burada on saniyede iki bölüm yanacak. Her biri bir bölü beşti. iki bölü beş yanmış. Yani iki bölü beş yanmışsa üç bölü beş kalmış. üç bölü beş. Burada beş bölüm yanmış dedik. Her biri bir bölü sekizdi. beş bölü sekiz yanmış. üç bölü sekiz kalmış. üç bölü sekiz. Şimdi bunları sıralan diyor. Buna A dedi. Buna B dedi. Buna C dedi. üç bölü sekiz yarıdan bile küçüktür. Yani C en küçüktür. C en küçüktür. Yani cevap ya A ya E gibi görünüyor. Şimdi yedi bölü on iki ile üç bölü beşi sıralamam yeterli olacak. Bunları da ister payda eşitlerim. Ee, yedi bölü on ikidir aslında da. Bir bakalım. Payda eşitleyelim. beş ile genişletelim. otuz beş bölü altmış. Burayı on iki ile genişletelim. otuz altı bölü altmış. Pardon, iyi ki sallamamışım. Ee, üç bölü beş daha büyük. Öyleyse A küçüktür B'den, C de hepsinden küçüktür. C küçük, A küçük, B. Yani cevap A şıkkı. Bakalım, evet. Bugünlük bu kadar. Epey de soru oldu zaten. Umarım verimli bir video olmuştur. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.